ChatGPT çok acayip bir şey sağladı hayatlarımızda. Yani artık eskiden mesela bizim dönemimizde, benim ilkokul dönemimde biz ansiklopedilere bakıyorduk. Sonra ortaokul döneminde bilmem ne televizyon, işte unutmayın ben 57 yaşındayım. Televizyon yeni geliyor. Ondan bir şey görüyoruz ama şunu görüyoruz mesela pazar konserleri, klasik konserleri seyrediyoruz. Bir sürü klasik müziği ben o zamanlar televizyondan, TRT'den öğrendim. Sonra lise, başka şeylere kitap okumaya başlıyoruz. Bir şeyler görmeye başlıyoruz. Bağımlısı olduğumuz kitaplar oluyor. Ama şimdi nasıl? 5 yaşındayken Gülşen'in elinde tablet, 8 yaşındayken elinde telefon, internete bağlı. Onun arkasından şimdi baktığın zaman biz ChatGPT'ye her şeyi sorabiliyoruz. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Kafanızdaki bir projeyi tak diye anında size olası şeyleri verebilir. Durmanız artık böyle şey gibi, direnç göstermek gibi. Yani nedir insanı ileriye götüren? Bilgidir. Siz her şey elinizin altındayken ileri doğru gitmiyorsanız ciddi bir direnç gösteriyorsunuz. Karşı tarafın bir büyüyle geri geleceğini zannetmeyin. Hep vaat, hep hayaller. Niçin gelecek? Şunu demesi gerekiyor. Ya ne acayip şeyler yapmış. Aa, neler yapıyor acaba? Merak uyanması gerekiyor.